Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizler için konuşan Tom çekiyoruz arkadaşlar.
Tom.
Konuşan Tom'da Jet Ski bölümü var. Jet Ski ikinci bölümünü oynuyoruz. Yusuf hemen oynamaya başladı. Haydi bakalım oyna oğlum. Al eline.
Çünkü oyun kendi kendine başladı.
Şu anda eğitim veriyorlar galiba. Evet oğlum, izleyelim bakalım neler olacak, neler bitecek. Ben çok merak ediyorum. Nasıl bir oyun acaba? Bu video için sizden süper like bekliyoruz. Efsane altın serimiz ve yarışı kazandın. Aferin dedi. Jet ski'ye biniyorsunuz arkadaşlar. Denizde açılıyorsunuz jet ski ile. Oradan bir sürü altın topluyorsunuz.
Aa, ev yap.
Aa, yazlık kulübe yaptın kendine.
Aa, sıra aynı em, konuşan Tom altın.
Altın peşinde gibi değil mi?
Evet. Böyle tek tek yerler var.
Evet. Altın peşindeki gibi arkadaşlar, yavaş yavaş işi büyütüyoruz. Sahile yalı yapacağız. <laughs> Haydi bakalım. Başladık arkadaşlar. Yusuf mavi rampadan atladı.
Yetişiyor.
Sağdaki altınları topluyor. Sola geçti.
Oh.
Soldaki rampadan zıpladın. Öndeki kız seni geçti baksana. Ona yetişmen lazım.
Kız değil o.
Kız değil mi? Tom'un sevgilisi değil mi o?
Hayır.
Aa, ben karıştırdım mı?
Evet ya.
Kim o peki? Köpek mi?
Köpek tabii. Ama yarışı kaybedeceğim.
Bana köpek gibi gel- köpek değil gibi geldi. Dur bakayım. Aa!
Köpek.
Köpekmiş. Ben Tom'un sevgilisi zannettim. Kız zannettim. Aa, kutu açtın. Aç bakalım oğlum. Aç.
Aç.
Eyvah. Suyun altında hazine açtık. Aa, tekneyi yükselttik. Tekne ne oldu? Hızı mı arttı?
Hı.
Hız ve ivmesi arttı arkadaşlar.
Aa.
Angelina'nın tatil köyü. Demek ki bölüm geçtikçe diğerlerinin maceralarını açıp maceralarını yükseltebileceksiniz. Aynı zamanda komplike bir oyun.
Başladık.
Güzel, ben beğendim yani.
Oo, üç kişi oynuyoruz.
Haydi bakalım. Yenersin sen onları. Sıkıştır onları. Aferin. Çocuk iyi gidiyor köpekle. Hadi geç oğlum onu.
Ama öbürü de köpek.
Ama önemli olan altınları toplamak. Olsun. Haydi. Geç oradan. Oo, nasıl takla attın? Takla süperdi. Evet, Yusuf taklaları atıyor, oradan geçti. Müthiş altınları aldın.
Of, bir kaza yaşandı. Hayır.
Orada altın seviyesi mi var? Yukarıda ok var arkadaşlar da. Altın seviyesi mi hız mı anlayamadım ben sadece onu.
Hadi bir kutu daha da patlatalım. Yeni şey çıktı, yeni şey çıktı.
Ne çıktı?
Dur hemen göstereyim.
Ne çıktı oğlum?
Yeni tekne.
Aa, tekne çıktı.
Daha hızlı mı?
Evet, çok hızlı.
Galiba daha hızlı bir tekne çıktı arkadaşlar.
Ve şurayı da geliştirelim.
Bakalım neler olacak. Şimdi ne yapıyorsun?
Yeni yer geliştir.
Evet, yerimizi büyüttük arkadaşlar. Kulübümüzü büyütüyoruz.
Sıra sende.
Sıra bende oğlum. Haydi bakalım, bir de ben oynayayım.
Haydi başla.
Ben bunu seçeceğim. Bununla başlayacağım. Kırmızı motorla başlayacağım. Kırmızı motorla neler yapabiliriz? Gaza mı basmam lazım sürekli ben?
Hı hı. Hadi başla. Başladın, hız, hızlı git. Baba ne, ne yapıyorsun?
Sağ sol nasıl geçiyorum? Ha, bu şekilde geçiyor. Tamam. Güzel. Peki nasıl hızlanacağız?
Hızlanma yok bunda.
Hızlanma yok mu? E o, o çocuk nasıl önümüze geçti?
Hı hı. Hayır, onun teknesi Mega'da.
Oo. Oo, ben geçtim önünden bu sefer.
Yeah, iyi gidiyorsun.
Hop. Uhu. Altınları kaptım.
Aa, hız seviyesi var orada.
Tamam, alalım. Hop. Hop, bala zıppala.
Şu an çok iyi hız kuruyorsun.
Aa, çarptım ama. Süper. Karpuzları zıpladım oğlum, gördün mü?
Hı hı. Hız baba, dümdüz git biraz, hız kır.
Tamam.
Ha, çok az kaldı.
Haydi.
Geliyor.
Uuu.
Hı.
Bayağı aldım değil mi?
Hı.
Güzel diye. Birinci oldum bu şekilde.
İki yüzlük al. İki yüzlük.
Alabiliyoruz mu? Aa, iki yüzlük varmış.
Hı hı.
Biraz daha iyi oldu sanki değil mi? O ne? Kırmızı ne? Niye bastın oğlum orada?
Ee, başlamak için. Aa, özel özellikler var mı?
Aa, bir tane alsaydın keşke. Olsun. Çok güzel gidiyorsun. Aralarda böyle şeyler var. Kırmızı böyle dubalar var arkadaşlar. Dubaların arasından da geçebiliyorsunuz. Dümdüz giderseniz de daha da hızlanıyorsunuz değil mi?
Hadi.
Haydi bakalım. Altınları alalım mı? Altınlar önemli. Neden önemli biliyor musun?
Hadi hız kırarım biraz.
Haydi. Altınlar şundan dolayı önemli arkadaşlar.
Oh.
Size ev yapma fırsatı veriyor. Jet ski geliştirme fırsatı veriyor. Bu tarz fırsatları var yani. Bence güzel bir tarafı.
Ben hızlanmak istiyorum.
Evet, konuşan Tom çekmemizi istemiştiniz. Biz de sizler için yeni bir oyun olan Konuşan Tom Jetski iki oyunu.
O ne aracı?
<laughs> Jet Ski'nin ikinci bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. En yeni versiyonu şu anda bu. Tabi daha yenisi var mı bilmiyorum.
Ah be, ikinci oldum.
Olsun. Gayet güzeldi. Üçüncü oldun. İkinci de olmadın. <laughs> Nasıl üzülüyor gördün mü? <laughs> Şu anda seksen birinci sıradasın. Sıralamanda seksen birsin. Demek ki böyle yarıştıkça arkadaşlar level'ı yükselteceğiz. Bence iyi yani. Level'ı yükseldikçe tabii ki daha iyi yerlere gideceğiz. Aa, yeni bir yer. Aa, uçak. Uçuyor.
Yeah.
Oo, al bir tane daha.
Yeah.
Oo, mıknatıslı bölüm.
Ah be.
Aa! <laughs> Taşa vurdun. Taşa vurdun, gittin, kayaya çarptın.
Dur tekrar başlayalım.
Güzel gidiyordun aslında. Orada kayaya vurmasaydın onu çok güzel gidiyordu.
Üf, prenses var.
Hangi prenses?
Orada.
Evet evet. Ee, Tom'un arkadaşı var arkadaşlar. Kız arkadaşı prenses. Bir de şey var değil mi? Köpek var. En çok köpekle iyi oynuyorlar ya.
Ah.
Niyeyse. Köpek acaba daha mı hızlı koşturuyor? Şey gidiyor pardon. Onlar altınları farklı herhalde. Senin altınları toplamıyorlar. Ortak toplamacı olsaydı daha zevkli olurdu bence.
Hız kır, hız kır.
En önden giden bütün <laughs> altınları toplardı. Geriye pek bir şey kalmazdı ama. O da fena değil yani.
Hadi bu.
Haydi.
Hadi hız kırarım.
Bu üstteki ibre ne acaba? Ben ibreyi anlamadım. yüz tane altın topladım mı demek acaba? Yo. Hızmış o. Hız ibresi.
Hız yapıyorum.
Ama çarptın, yavaşladın. Çok çarpmamaya çalış. Eyvah, soru işaretini alacak. Aldı, soru işaretini aldı.
Hızlanma almış.
Geçersin onu. Geçersin, geçersin. Hop. Haydi bir daha geçersin. Haydi bir daha geç oğlum. En azından ikinci mi oldun?
Ah be.
Sanki ikinci oldun. Evet. Çak. Güzeldi. Oha, sıralama yükseldi. Kaça yükseldi bakayım oğlum?
Ah.
yetmiş ikiye. Evet, bu bölüme yeni başladık.
Ödül.
Geç başlat, yani daha sonlarda başlatmıştım.
Ö- ödül var.
Yükseldik ama.
Hemen bir tane daha da oynayacağım. Hadi bakalım.
Ödül mü verecek? Birinci olursan mı yoksa ikinci olursan mı alabiliyorsun?
Hmm, yani birinci olursam daha da iyi, iyi gibi.
Birinci olunca veriyorsa iyi yani. Güzel ödüller var arkadaşlar. Yeni tekneler falan çıkıyor. Ama yarışı tamamlamanız lazım.
Ah be. Köpek aldı.
Betonlara dikkat etmek gerekiyor. Betonları çarpınca yarış bitiyor direkt.
Beton. Ya he, yine köpek aldı.
Duvarları çarpınca yavaşlatıyor.
Ben alacağım.
Al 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 onu.
Yeah.
Ah! Nasıl gidiyor?
Yine aldım.
Süper gitti.
Bir daha.
Efsaneydi arkadaşlar, efsane. Gerçekten efsane.
Yeah.
Oo, en maksimum hıza ulaştın. En maksimum hız. yüz altmışlara çıktı Yusuf. Aynı böyle şey gibi, Ferrari araba gibi böyle. Çok hızlıydı.
Şu an gelme ihtimali çok az.
Haydi alırsın artık.
Hızlanıyorum.
Hadi al, al, al bütün altınları alsaydın ya.
Yeah. Ama, ya ama önemli olan kazanmak, yoksa mega ödül al.
Altınları niye almadın orada, bir sürü altınları bıraktın. Haydi bakalım ne gelecek. Evet arkadaşlar, sandığı açıyoruz.
Yeni tekne geldi.
Uf, dikenli tekne. Uf.
Wow.
Uf.
Of.
Hadi bir tane yarışabilir miyim dikenli tekneyle?
Tamam. Ama ondan sonra ben.
Tamam. Evet arkadaşlar, dikenli tekneyle yarış yapacağım.
Üf, of.
Sabırsızlandım şu anda. Acaba diken bütün bütün ee,
Heh, hıza bassaydın ya.
basabiliyor musun?
Hı hı.
<laughs> Aa, niye çarpıyorum ben? Huu. Tamam, ben hızlanacağım şimdi. Onları geçeceğim bak. Aa, davulla, davulla zıplaya zıplaya gideceğim.
Şu an birinci sensin.
Evet.
Hız kırıyorsun. Ha, onu al. Ye, mıknatıs.
Bak bütün altınları alacağım. Gördün mü?
Yetişiyorlar. Hız kır. Özel özellik. Onu al hemen. Yoksa hız, hız kıramazsın.
Ama alacağım, alacağım. Hoppa.
Aa, onu almasaydın öbür daha da iyiymiş.
Ama bilemezsin ki hangisinin daha iyi çıkacağı. Hop.
Bence yere almalıyım.
Haydi al bütün altınları. Haydi yavrucuğum. Oho.
Yeah.
Arkadaşlar birinci oldum ama ne kadar altın varsa sömürdüm. <laughs> on beş elması.
Şimdi aç. Yarış kasası.
Aa.
Uf.
Bu ne?
Upgrade. Oo, karpuz geldi.
Karpuz. Karpuz jet ski geldi arkadaşlar. Aç bakalım karpuz jet ski nasıl bir şey?
Ama ben...
Allah Allah. Oo. Baba burada. Hangisi daha hızlı? Ay yükseltme yapsana. Azami hızlı ivme yükselt. Bak bak bak. Yükselt. Heh. Süper. Evet arkadaşlar, şu anda kırmızı motorun hızı arttı arkadaşlar. Ama yine de eğlenceli bir oyun yani. Tom'u sevenler için, konuşan Tom'u sevenler için gerçekten efsane oyunlar yapmışlar.
Yeah.
Efektler, görseller gerçekten eğlenceli ve güzel. Ben beğendim yani. Güzel oyun. Not verdim, başarılı not. Evet, Yusuf yarışa başladı. Hız kesmeden devam ediyor. Çok değişik ufak adacıklar var, kumlar var, bariyerler var arkadaşlar. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ama oo, o neydi? Uf, dubalar var. Zıplamalı dubalar. Al bir tanesi çabuk. Süper. Ne oldu sana, ne verdi?
Aa, iki, ikili altın verdi.
Ha, aa, yukarı çık yukarı. Süper. Aa, bayağı altın aldı.
Ama şu an en gerideyim.
Tamam. Olsun. Geçersin bunları. Dur bakayım. Özellik verir belki. Ama sen çarpıyorsun. Çarpma çarpma.
Ama
Oha. Ama çok iyi yetiştin.
üçüncü oldum.
Ağlıyor. <laughs> Diyor ben. <laughs> Güzelmiş.
Uf, her şeyi tamir edelim. Hadi elimizi bir...
Evet arkadaşlar, evimizi geliştiriyoruz. Şu anda yalıya doğru dönüyor. <laughs> Malikane yapacağız ya. Kulübe yaptı. Fena değil. Daha da büyütebilirsin.
Üf.
Güzel, hoş, eğlenceli bir videoydu. Ee, konuşan Tom tabii ki renkli, görsel efektleri çok güzel. Eğlenceli ya, hoş bir oyun. Yusuf da sevdi. Beraber oynadık. Jet ski ile suda iyi mücadele yaptık. Aynı koşturan Tomlar gibi böyle hani hı-, topun hızlı koşusu tarzında bir oyun ama suda kayarak gidiyorsunuz, o eğlenceliymiş.
Evet.
Bunun bence arabalı oyunda vardır muhtemelen ama bilmiyorum, görmedim. Arabalı oyununda olsa çok eğlenceli olacağını düşünüyorum.
Ama yok.
Muhtemelen yaparlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.